Hiç eski bir fotoğraf albümüne bakarken göğsünüzün ortasına bir taş oturduğu oldu mu? O fotoğraftaki çocuğa bakarsınız. Gözleri ışıl ışıldır. Yüzünde yarınların sonsuz olduğu inancı vardır. O çocuk sizsinizdir ama aynı zamanda bir yabancıdır. Hatırlıyor musunuz o günleri? Çocukken zaman ne kadar da cömertti bize karşı. Bir yaz tatili sanki bir ömür sürerdi. Sabah sokağa çıkardık, oyunlar oynardık. Dizlerimiz kanardı, ağlardık, gülerdik. Ve akşam ezanı okunduğunda sanki günler süren bir maceradan dönmüş gibi hissederdik. Sıkılırdık bazen. Zaman geçmiyor diye şikayet ederdik. Oysa şimdi o sıkılmayı bile özlüyoruz. Çünkü sonra bir şey oldu. Büyüdük ve sanki görünmez bir el hayatın kumandasındaki hızlandır tuşuna bastı. yirmili yaşlar rüzgar gibi geçti. Bir sabah uyandınız ve aynada saçınızdaki o ilk beyaz teli gördünüz. Ne ara diye sordunuz kendinize. Ben ne ara bu yaşa geldim? iki bin yirmi daha dün gibiydi. Ne ara iki bin yirmi altı oldu? Şu an hissettiğiniz bu hayat ellerimden kayıp gidiyor korkusu sadece size özgü değil. Bu modern insanın en büyük vebası. Pazartesi sendromu ile uyanıyoruz, gözümüzü kırpıyoruz ve cuma olmuş. Hafta sonu bir nefeslik mola gibi geçiyor ve yine pazartesi. Mevsimler takvim yaprakları değil. Sanki bir hızlı trenin penceresinden akan bulanık ağaçlar gibi geçiyor. Ömrümüz faturalar, toplantılar, trafik ve ekranlar arasında eriyip gidiyor. Ve biz bu hızın içinde aslında yaşamayı unutuyoruz. Sadece hayatta kalmaya çalışıyoruz. En büyük düşmanımız ise rutin. Yetişkinlik tekrar demektir. Her sabah aynı saatte uyanıyorsun. Aynı yoldan işe gidiyorsun. Aynı kahveyi içiyorsun. Beyin diyor ki, dur bir dakika. Ben bunu zaten biliyorum. Bunu tekrar kaydetmeme gerek yok. Ve otopilot moduna geçiyor. İşe giderken geçtiğiniz yolları hatırlamıyorsunuz, değil mi? Çünkü beyniniz o anları kaydetmiyor, siliyor. Peki neden böyle? Neden çocukken saatler geçmezken, yaşlandıkça yıllar saniyelere dönüşüyor? Bilim insanları buna zaman algısı paradoksu diyor. Cevap, sandığınız gibi metabolizmanızın yavaşlaması değil. Cevap, beyninizin bir sabit disk gibi çalışmasında saklı. Beynimiz muazzam bir veri işleme makinesidir. Ama aynı zamanda çok da tembeldir. Enerji tasarrufu yapmayı sever. Çocukken dünya yenidir. Her şey ilktir. İlk kez denize girmek, ilk bisiklet kazası, ilk dondurma.
Elbette, afiyet olsun.
Beyin bu yeni bilgileri işlemek için muazzam bir enerji harcar. Her detayı, her kokuyu, her rengi yüksek çözünürlükte olarak kaydeder. Çok veri demek, uzun zaman demektir. O yüzden çocukluk yılları beynimizdeki hafıza kartında devasa bir yer kaplar. Ama yetişkinlikte günler birbirinin kopyası olduğunda beyin onları sıkıştırır. Bilgisayardaki bir zip dosyası gibi. Gereksiz veriyi siler, sadece özeti tutar. on yıl boyunca aynı rutini yaşayan bir insan aslında on yıl yaşamış olmuyor. Günü üç bin altı yüz elli kere tekrar etmiş oluyor. İşte bu yüzden yıllar hızlanıyor. Çünkü hatırlanacak yeni anılarınız yok. Bunu bilimsel bir deneyle kanıtladılar. Oddball etkisi. İnsanlara sürekli aynı resmi gösterdiler. Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı. Sonra aniden bir çiçek resmi koydular.
Deneklerin hepsi o çiçek resmi ekranda daha uzun kaldı dedi. Halbuki süre aynıydı. Sadece beyin, rutini bozan o farklı şeye odaklandığı için zamanı genişletti. Hayat da böyledir. Geriye dönüp baktığınızda en net hatırladığınız anlar, rutini bozduğunuz tatiller veya başınıza gelen aksiliklerdir. Ama biz ne yapıyoruz? Rutini kırmak yerine elimizdeki o kara aynalara, telefonlara sığınıyoruz. Eskiden otobüs beklerken sıkılırdık, hayal kurardık. Şimdi o on saniyelik boşlukta bile ekrana gömülüyoruz. Sonsuz kaydırma döngüsü, dopamin krizleri. TikTok'ta geçirdiğiniz iki saat, hafızanızda koca bir hiç olarak yer kaplıyor. Dijital dünyada geçirdiğimiz zaman, biyolojik ömrümüzden çalınan ama ruhumuza eklenmeyen ölü zamandır. Peki ne yapacağız? Bu hızlı trene teslim mi olacağız? Hayır. Zamanı fiziksel olarak durduramayız ama algısal olarak yavaşlatabiliriz. Çözüm basit ama uygulaması cesaret ister. Rutini kırmak. Eğer her gün aynı yoldan dönüyorsan, bugün arka sokaktan git. Beynini şaşırtmalısın. Beynin hop burası neresi desin, uyansın. Eğer hep sağ elinle diş fırçalıyorsan, bu akşam sol elinle fırçala. Yeni bir hobi edin. Hiç dinlemediğin tarzda müzikler dinle. Soğuk duş al. Tanımadığın biriyle konuş. Korktuğun bir şeyi yap. Monotonluk zamanı yer, yenilik zamanı uzatır. Hayatın uzunluğu aldığımız nefes sayısıyla değil, nefesimizi kesen anların sayısıyla ölçülür. Yaşlanmak, takvimdeki sayılarla ilgili değildir. Yaşlanmak, merak etmeyi ve hayret etmeyi bırakmaktır. Eğer bugün, dünkünden farklı bir şey yapmadıysan, bugün aslında hiç yaşanmamış sayılır. Lütfen bu videodan sonra telefonu kenara bırakın. Gökyüzüne bakın. Sevdiğiniz birine uzun uzun sarılın. Onun kokusunu, sesini, hissini hafızanıza kazıyın. Çünkü sonunda elimizde kalacak tek şey, keşkeler değil, iyi kiler olmalı. Sadece rutinler değil, duygular da zamanı büker. Hiçbir trafik kazası geçirdiniz mi? O birkaç saniye sanki saatler gibi gelir. Camın kırılması, metalin sesi. Her şey ağır çekimde gerçekleşir. Tam tersi de geçerlidir. Çok eğlendiğiniz bir parti, aşık olduğunuz kişiyle geçirdiğiniz ilk gece. Saatler saniye gibi uçar. Ne ara sabah oldu, dersiniz. Neden böyle? Çünkü beyin, yoğun duyguları hayatta kalmak için önemli olay olarak etiketler. Bunlar dümdüz bir zaman çizgisindeki kırmızı bayraklardır, duygusal çapalardır. Eğer hayatınızda ne büyük bir acı ne de büyük bir neşe varsa, zaman çizginiz dümdüz bir otoyola döner. Hiçbir işaret olmadığı için hız sınırını aşarsınız. Acı çekerken veya sevdiğiniz bir haberi beklerken zamanın geçmemesi bundandır. Beyin her saniyeyi tehdit olarak algılar ve kaydeder. Dakikalar asır olur. Yani mesele sadece farklı şeyler yapmak değil, hissederek yapmaktır.
Hüzün de olsa, neşe de olsa, yoğunluk zamanı genişletir. Tatile gittiğinizde neden günler uzun gelir? Çünkü bir turist zihniyetindesinizdir. Algılarınız açıktır. Binaların tepesine bakarsınız, tabelaları okursunuz, havanın kokusunu içinize çekersiniz. Reçete şudur. Kendi hayatında bir turist ol. yirmi yıldır yaşadığın sokağa, sanki ilk kez gelmiş bir yabancı gibi bak. O köşedeki ağacın yapraklarını hiç gerçekten inceledin mi? Otobüsteki insanların yüzlerindeki hikayeleri okumaya çalış. Yediğin yemeğin içindeki baharatları tek tek ayırt etmeyi dene. Otopilottan çık, manuel moda geç. Bu, çocukken sahip olduğumuz o neden diye sorma yeteneğini geri kazanmaktır. Merak, zamanın fren pedalıdır. Bazen sadece dur. Yetişmen gereken hiçbir yer yokmuş gibi yürü. Hız hayatı bulanıklaştırır. Yavaşlık netleştirir. Günün sonunda kendine sor. Bugün hayatımın filmine eklenecek hangi sahneyi çektim? Eğer cevabın yoksa o gün kayıp bir gündür. Kum saati akmaya devam ediyor. Bunu durduramayız. Ama o daracık boğazdan geçen kum tanelerinin her birini hissetmek bizim elimizde. Hayatın uzunluğu yıllarla değil, biriktirdiğin iyikilerle ölçülür. Rutinin konforlu uykusundan uyan. Çünkü en büyük risk, hiç risk almadan dümdüz bir çizgide yaşayıp ölmektir. Bu video bittiğinde sakın başka bir videoya geçme. O kara aynayı kapat. Dışarı çık. Rüzgarı hisset. Birini ara. Bugün farklı bir şey yap. Çünkü yaşlandığında o toplantıları, o trafikleri hatırlamayacaksın. O anlamsız sosyal medya kavgalarını hatırlamayacaksın. Sadece sevdiğinle göz göze geldiğin o anı hatırlayacaksın. Zamanı yenmenin tek yolu, onun içinde kaybolmak değil, onunla dans etmektir. Başını kaldır ve gökyüzüne bak. Hala orada. Hayat kısa değil, biz onu yaşamayı erteliyoruz. Şimdi başla. İyi ki yaşadım demek için. Eğer bu video zamanın akışını bir an olsun yavaşlattıysa, bu zihinsel yolculuklara devam etmek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki uyanışa kadar anın içinde kalın. Görüşmek üzere.